Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz sizlerle. Her zamanki gibi yine yeniden Sweet Bonanza'dayız. on bin iki liralık bir bakiyemiz var. iki bin liralık bir satın almayla başlayacağız arkadaşlar. Ama başlamadan önce şöyle bir tur farm atmak istiyorum. Ve iki bin lirayla başlıyorum. Şimdiden hepimize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Gazamız mübarek olsun. Hadi bakalım. Üzümler, karpuzlar geldi. Güzel. Muzlar da geldi. Çarpan gönder Bonanza buraya. Maviler de geldi. Abi çarpan şuraya Bonanza ya. Gözünü seveyim. İlk elden yapma bunları bize ya. Üzümler. Güzel. Karpuzlar geldi. on beş çarpanımız var abi. Şahane. on sekiz katına. iki yüz yetmiş lira. Gelir mi kalpler? Gelmedi. Üzümler. Hadi karpuzlar, muzlar. Muzlar, erikler abi. Çok güzel. beşli spinimiz var. dört çarpanımız var. yüz yetmiş iki lira. Karpuzlar abi. Güzel. Gelir mi üzümler? Gelmedi. on çarpanımız var. on beş katına. Güzel. yüz elli lira. Karpuzlar geldi. Erikler gelir mi? Gelmedi. dört çarpan. Muzlar. Hadi karpuzlar, muzlar. Ah. on çarpanlar patır patır gidiyor. Son spin. Hadi burada bir şey olsun. Maalesef. Maalesef bu eleksi yazdık. Ee, moral bozmak yok. Nazar boncuğu olsun. iki bin lirayla devam ediyorum arkadaşlar. Satın almama. yirmi çarpanımız var burada. otuz katına altı yüz lirayla başladık. Güzel. Hadi üzümler, karpuzlar, kar, elmalar da gelsin abi. Gelmedi maalesef. Morlar gelir mi morlar? yirmi çarpanımız var abi. Morlar da gelse ne güzel olurdu. Tadından yenmezdi. Haydi haydi Bonanza. At bir şeyler. At bir şeyler. Karpuzlar. Hadi üzümler, muzlar. Üzümler, erikler abi. Maalesef. Yine maalesef bu elde de eksi yazdık arkadaşlar. Ee, şöyle bir tur farm atmak istiyorum yine. Satın almamı da üç bin liraya çıkaracağım. üç bin lirayla şansımı denemeye devam edeceğim.
Evet. yirmi üç çarpanımız gitti burada da. Yine maalesef boş geçiyoruz. Karpuzlar, muzlar, hala abi üzümler. Yine gelmedi üzümler. Muzlar güzel. Gelir mi abi bir şey daha? on çarpanımız var burada. Elmalarla başladık. Ama devamı gelmedi. on iki çarpanımız var. üç yüz altmış lira. Son spin. Hadi burada bir şeyler olsun. Maalesef yine burada bir şey yok. Evet arkadaşlar. Maalesef olmuyor. Ee, riski büyüteceğiz. dört bin liraya çıkartıyorum satın almamı. Yalnız şöyle ee, bir yirmi spin alacağım. Bir oyun rahatlasın. Bir kendine gelsin. O arada ben de size etkinliğimizden bahsedeyim arkadaşlar yeni. Vibais'te, Vibais'te yeni üyelere özel yüz free spin mevcut arkadaşlar. iki bin lira yapmanız halinde e, üç bin lira, ay üç yüz, özür dilerim, üç yüz lira çekebiliyorsunuz. Herhangi bir yatırım şartı olmadan. Ee, linki yorumlara sabitleyeceğim arkadaşlar. Etkinlik kodu ve free spinlerin hangi oyunlarda geçerli olduğu yorumlarda olacak. Linkin altında. Oynamak isterseniz haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdiden hepinize bol şanslar. Evet, bu ara kazançlardan artı bir şeyler gelmesi güzel oluyor böyle zamanlarda. Oyun sıkıştığı anlarda. En azından kasaya ufak da olsa bir katkısı oluyor. Evet, son spin bakalım, burada da bir şey olmadı maalesef. Farma spin'e giremedik buradan. Ben dört bin lira ile arkadaşlar satın almamı gerçekleştiriyorum. dört bin lira ile giriyorum. Her zaman dediğimiz gibi büyük risk büyük kazanç getirir. Ee, bakalım. Umarım riskimiz işe yarayacak ve iyi bir kazançla buradan ayrılacağız. Haydi gönder bir şeyler. Abi gitti. Çarpanlara bak, gözünü seveyim ya. on beş çarpan yine gitti burada. Elmalar güzel. Ama devamı yok maalesef. Yine on çarpan gitti. Muzlar yirmi çarpanımız var. Abi devamı gelmedi maalesef.
Yine maalesef gelmedi. Evet, yapacak bir şeyimiz yok. Ee, moral motivasyon bozmak yok. bin iki yüz lira ile son kalan bakiyemizle devam ediyoruz. Bakalım oradan bir geri dönüş yapabilecek miyiz? Oyunun içinde kalabilecek miyiz? Üzümlerimiz geldi. Karpuzlarımız, hadi muzlar da gelsin abi. yirmi üç çarpanımız var. Muzlar güzel. Gelir mi abi erikler, üzümler? Erikler, maviler gelir mi? yirmi sekiz çarpanımız var. Maviler de geldi. Elmalar, karpuzlar abi gelmedi. kırk yedi katına yirmi sekiz çarpan güzel. Oyun başından beri aldığımız en iyi ödemeyi aldık. bin üç yüz lira ile. Karpuzlar, muzlar, üzümler abi. Üzümler, elmalar gelmedi. Çok güzel. Üzümler geldi. Erikler, hadi erikler, muzlar. Erikler, muzlar abi. Erikleri, üzümleri gönder. Geldi. Bir çarpan daha gönder bonanza. Üzümler de geldi. Bir çarpan daha gelir mi be? dört çarpanımız var. Yani şuraya bir çarpan daha gelse çok güzel olurdu. Tadından yenmezdi. Son spin. Hadi burada bir şeyler olsun. on dört çarpanımız var. Üzümler geldi. Ama devamı gelmedi. Güzel. bin dokuz yüz yirmi lira. Oyun başından beri aldığımız en iyi ödemeler ö-, ödeme oldu yani el bakımından bakınca. Ben bin sekiz yüz lirayla devam ediyorum arkadaşlar satın almama. Şansımı devam denemeye devam etmeye. Ufak da olsa bir artı hanemize yazdırabildik bu oyunda. elli altı çarpanımız var. Büyür mü burası? Büyümedi. Yani Bonanza bunu hep yapıyor. Büyük çarpan attığı anda kesinlikle katsayıyı büyütmüyor. on altı çarpanımız var. yirmi katına. Yani en azından benim oyunlarım, oyunlarımda böyle oluyor. Erikler, üzümler gelse ya. Erikler gelse ya. Karpuzlar, hadi muzlar, maviler. Maviler, muzlar abi. Hadi morlar gelir mi be? Erikler, çarpan gönder be Bonanza. Çarpan at be. Çarpan at, gözünü seveyim be. beş spin. Hadi bakalım oradan bir şey çıkar umarım. Üzümler. Devam yok. beş çarpanımız var. Karpuzlar gelir mi bir şeyler daha? Yok. Son spin. Evet, yedi yüz doksan iki lira. Maalesef. Ee, buradan da bir şey çıkartamadık arkadaşlar. Şöyle satın al-, yani, e, farmlayarak devam edeceğim artık. Kalan bakiyeyi biraz arttırmaya çalışacağım. Arttırabilirsem şayet.
Gelir mi buradan bir beş farm be? yüz on iki. Ay ay. Maalesef. Evet, maalesef arkadaşlar, e, bu elde de olmadı. Şansımızı son ana kadar denedik. Maalesef olmadı yine. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Tekrar etkinliğimizden bahsetmek istiyorum sizlere. Yeni üyelere özel VBahis'te yüz free spin mevcut arkadaşlar. iki bin lira yapmanız halinde üç yüz lira e, çekebiliyorsunuz. Herhangi bir yatırım şartı olmadan. Linki yorumlara sabitleyeceğim. Etkinlik kodu ve free spinlerin hangi oyunlarda geçerli olduğu yorumlarda e, linkin altında olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. E, hepinize bol şanslar, bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.